Gittiler, atı aldılar. Ama atının yarısı yok.
Ramis abi şu dedemle bir alışveriş yapmışsın. O nasıl oluyor?
Mazarla.
Öküz alışverişi.
He, öküz öküz alışveriş. O nasıl oldu o iş?
Öküz alışverişi, biz ilkin bir dana alışverişi yaptık onunla.
Evet.
Akşam gittik beş yüz lira verdik, uyamadık. Sabahleyin gittik beş yüz bin lira vereceksin dedi. Emi <laughs> ya o akşam beş yüz lira istedin. Şimdi de bir lira daha istiyorsun, bin lira. Veremem, verirsin, veremezsin. La bin liradan bir şey olmaz. Verdik Mustafa Emre.
Ver lan.
Ondan sonra da öküz pazarlığına başladım.
Ali aldı, ben de Ali'den aldım.
Çok uğraştık öküz pazarlığında.
Ver lan.
Bu öbür sene ekin hiç yoktu. Bu sene ekinler nasıl köyde? İyi mi?
Ben pek ekinden anlamam.
Bana ne ver.
Vazgeçtim o ekin işlerini.
Köyde vakitin nasıl geçiyor? Canı sıkılıyor mu? Salih abla yok.
Ben şimdi çok mutluyum. Salih Hatun gitti ya, kendim çalıp kendim oynuyorum.
He. Sen hatırlıyor musun? Ben demiştim bu dünyada iki şey yapamıyorum. Neydi o?
<laughs> Anladın mı?
Bir yemek.
Şimdi Salih Hatun'un yemeğini hazırla. Salih Hatun'un yemeğini hazırla.
Cem Yılmaz ya.
Ben yemek yerim böyle bir çay getir be.
Ama canlı Cem Yılmaz.
Kalkıyorum onun çayını götürürüm oraya, yine sofraya otururum. Orada be şey kaşık getir, bilmem ne getir.
Son olarak Ramis emmi, İstanbul'daki köylülerimize ne mesaj vermek istersin? Şuraya bak. Ne vermek istersin? Hacı Özbey'e, gelinlerine, damatlarına, enişte.
Vallahi bana soranların hepsine yüküyle selam götürür.
Son olarak ben bir şey, şu topal atı Görzaf'ta nasıl sattın?
Methettik de sattık. <laughs> E, topal olsun, onun gözü körüdü ki sahabını alan adamın gözü körüdü görmez.
Ama topalıdı.
Kör alıcının kör satıcı mı olur diyorsun?
Yo demiş ki ben demiş bu atı çok severim. Hele son bir defa bin de şöyle bir seyredeyim demiş. Adam da dedi vazgeçerim vazgeçerim. <laughs>
O alıcıya ben dedim ki yok arkadaş vazgeçtim, ben atımı satmayacağım. Yok illa atıyı ben vereceğim. Verirsin vermez. Kardeşim ben atımı sat.
Gelen kim? Ramis emmi, bu gelen kim?
Bu gelen <clears throat> bu gelen bizim Halil Efendi bu Halil Efendi.
Ben de versin.
Bu gelen.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Halil Efendi. Gel bay.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Misafirlerim geldi. Çok mutluyum.
Ama bu, musa bu misafirler iyi misafir derler ha.
Hoş geldin. Yok yok iyiler iyi.
<laughs>
Benim, benim adamlarımdan en iyisi onlarmış. En, en iyi misafirlerim
Ne oldu?
En iyi misafirler değil, mutlu oldum değil de.
onlar. Ben, benim, benim bazı misafirlerim çenesine böyle halka gibi şey yapıyorlar, biliyor musun? Öyle. Onları sevmem ben, hoşuma gitmez. Bu misafirlerim iyiydi. <laughs>